Çok güzel görüntüler geldi. Güngören Spor'la şampiyonluğu kutlama maçına çıktı Kocaelispor. Ligin bitmesine daha var üç dört hafta ama garantilediler ve yirmi bin futbol sever stattaydı ve ışıklı telefonlarla Meksika dalgasını böyle yaptılar. Onlar buna Meksika dalgası demiyorlar, Körfez dalgası diyorlar. Körfez dalgası işte böyle yaşanıyor statta sayın seyirciler. Kocaelispor'u kutluyoruz. Bölgesel Amatör Lig on ikinci grupta birinciliği garantilediler ve şimdi playoff'ları bekliyorlar.
Muhteşem ama. Muhteşem.
Hemşerilerim muhteşem görüntüler vermişler. Ben de kutluyorum tabii ki, gururla izliyorum ben de.
Statüsü çok değişen bir ligden bahsediyoruz. Bu seneki statüsü de farklı oynanıyor Bal Ligi.
Hocam evet, bize biraz statüyü anlatır mısınız? Siz bugün araştırdınız onu.
Evet, şimdi e,
Bal Ligi'nden üçüncü lige nasıl çıkacak takımlar?
şimdi Bal Ligi'nde on iki tane grubumuz var. Gruplarını e, lider bitiren on iki takım. E, birinci grubun birincisi ikinci grubun birincisiyle, üçüncü grubun birincisi dördüncü grubun birincisiyle ve bu on ikinci gruba kadar gidiyor.
Bu görüntüleri tam ekran verelim arkadaşlar.
Eşleşecekler.
Bize hiç gerek yok şu görüntüler varken. Hocam anlatsın onların üzerine. İşte Kocaeli'den o geceden muhteşem görüntüleri eşliğinde.
Muhteşem.
on iki takım var hocam. on iki grup birincisi
on iki, on iki grup birincisi eşleşecekler ve e, oynanacak altı karşılaşmanın galibi, yani altı tane galip direkt olarak üçüncü lige çıkacak. Geride altı tane takımımız kalıyor tabii ki. Şöyle bir ikinci şans tanıyor bu statü. altı takım yine e, mağlupler eşleşecek. E, birinci grupla ikinci grubun oynayıp mağlup olanı ikinci e, grupla üçüncü grubun mağlup olanıyla eşleşecek ve onun kazananı, o maçların kazananı üç tane takımımız daha e, üçüncü lige çıkacak.
daha
Yani toplamda on iki grup birincisinin dokuz grup birincisi üçüncü lige çıkma şansını elde edecek. Diğer kalan üç tane takım ise belki e, çok mutsuz olacak. Buraya kadar getirdikleri işi e, bir profesyonel lige çıkmakla taçlandıramayacaklar ama önümüzdeki sezon illerinde e, müsabaka oynamadan direkt Bal Ligi'ne devam etme hakkını elde edecekler.
elde edecekler. Tüm takımlara başarılar diliyoruz ama Kocaelispor Türk futbol tarihine damgasını vurmuş kentlerden ve takımlardan biri. Bal Ligi'nden gümbür gümbür geliyor ve çoğu Süper Lig takımının özlediği görüntüleri statlarda, statlarında, İsmet Paşa stadında yaşatıyor Kocaelispor.
Yaşatıyorlar.
Bingöl Spor'dan da bir fotoğraf gelmişti. Onlar da